Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi beşinci bölümünden foto galerisi ile sizlerin karşınızdayım. Dizinin fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Fragmanı nasıl bulduysanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız olacak. Sizlerle birlikte fragmanı inceleyeceğiz arkadaşlar birkaç saat sonra. O yüzden bizi takipte kalın. Sizler de kendi yorumlarınızı yazın. Seve seve okuyacağım arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Güzel görüntüler olacak. Fragmanla ilgili kamera arkası paylaşımlarımız olacak. Hala paylaşımlarımızı izlemediyseniz kanalımıza girip abone olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kamera arkası dün sizler için güzel paylaşımlarda bulundum. Sizler de nasıl bulduysanız onu da yorumda yazabilirsiniz. Güzel görüntüleriyle sizleri şimdi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi haberleri.